Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazım noktalama konusu hakkında hazırlamış olduğum soruları çözeceğiz. Hangisinin yazımı yanlıştır? Herkes, evet burada herkes bitişik yazılır. Bir şey, şey her zaman ayrı yazılır. Birkaç bitişik yazılır. Burada birçok her zaman bitişik yazılır. Bir şey, şey her zaman ayrı yazılır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Hangisinin yazımı yanlıştır? İkinci soruda konuksever, ev, konu gibi her zaman bitişik yazılır. Üniversite doğru yazımı. Mozaik doğru. Bunları ÖSYM sınavda sorularda sorulan sorular. Kuşkonmaz yanlış. Kuşkonmazın bitişik yazılması lazım. Kuş konmaz. Cevap bu sebeple B şıkkı. Hangisinin yazımı doğrudur? Vazgeçmek, Avrupalı, yapım ekleri ayrılmaz. Yanlış. Vazgeçmek bitişik yazılır. Yüz yüze, evet ikilemeler ayrı yazılır. Karış karış ayrı yazılması lazımdı. Bu dolayısıyla yanlış, cevabımız C şıkkı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.